Merhaba, ben Dilara Sesal, 20 yaşındayım. Yaklaşık 2 aydır Yaşam Boyu Form kampındayım. Kampa ilk geldiğim günden başlayacağım size anlatmaya. Kampa ilk geldiğim gün ben 117 kiloydum. Yanlış duymadınız. 117 kiloydum. Şimdi öyle değilim. 18 kilo verdim. Ama bunu nasıl başardığımı sizlerle paylaşmak istiyorum. Ben öncelikle kampa gelmeden önce aklımda birçok soru işaretiyle gelmiştim. Dedim ki yani nasıl olacak? Ne yiyeceğiz, ne içeceğiz, orada aç mı kalacağız? Hunharca antrenmanlar mı yapacağız demiştim. Ve şundan da çok korkmuştum ki insanlarla yaşayacağımı bilmiyordum. Hocalarımın nasıl insanlar olduklarını asla hiçbir şey bilmiyordum. Ve en büyük korkum da ek gıda kullanılmasıydı. Fakat buraya geldikten sonra aslında kafamdaki çoğu soruya cevap bulabildim. Asla hiçbir şekilde ek gıda kullanmadık. Dışarıda ne yediysem burada da o tarz beslendim. Tek bir fark vardı. Kalori alırken gereksiz, hiçbir yararı olmayan kalorileri değil, kendim için ihtiyacım olan kalorileri almaya başlamıştım. Evet, dışarıda makarna, pilav ve sevdiğim birçok içecek vardı ama burada da var. Ama buradaki en önemli etken şu ki burada o yemekleri yemek için önce onları hak etmemiz gerekiyor. Evde oturduğumuz yerden önümüze gelen porsiyonlar burada hiçbir şey yapmadan önümüze gelmiyor. Biz önce o porsiyonu hak etmek için dağları aşıyoruz, saatlerce antrenmanlarımızı yapıyoruz. Gerçekten alın terimizle o yemeği yemeye hak kazanıyoruz ve daha sonra onu gönül rahatlığıyla yiyoruz. Ve hiçbirimizin aklında onu yedikten sonra acaba kilo aldım mı, acaba antrenmanım çöp oldu mu demiyoruz. Çünkü biz aslında onu hak ediyoruz ve yiyoruz. Bunun bu şekilde mantığını kavramak aslında zayıflamanın en temel yoluymuş diye düşünüyorum şu anda. Buraya ilk geldiğimde demiştim ki burada bize her şey yasak olacak. İşte onu yapamayacağız, bunu yapamayacağız. İşte herkesin tek amacı zayıflamak, hiçbir şekilde arkadaşlıklar kuramayacağız. Asla öyle olmadı aslında. Burada çok güzel arkadaşlıklar kurduk. Yeri geldi oyunlar oynadık, eğlendik, güldük, kahkahalar attık, karaoke'ler yaptık, şarkılar, türküler söyledik. Bunu bir tek arkadaşlarımızla değil, hocalarımızla da yaptık. Çünkü onlar bize Gestapo hoca olmadılar hiçbir zaman. Onlar bize abi, abla, arkadaş, sırdaş, her şey oldular aslında.
Zayıflamadaki en önemli şeylerden birisi kendimizi motive edebilmek. Biz kendimizi motive edemedik en başlarda. Fakat buraya geldikten sonra hocalarımız sürekli yapabilirsin, yapamayacağın bir şey değil bu senin, bu senin kaderin değil, bunu sen aşabilirsin. Sürekli bize motivasyon verdiler. Ve biz onlardan aldığımız bu motivasyonla aslında çok güzel işler başardık. Hiçbir şekilde katkı olmadan, hiçbir şekilde enteresan, saçma kürler, ilaçlar, çaylar olmadan biz bunu başardık. Dışarıda ne yediysek onun burada bir porsiyon küçüğünü, daha sağlıklısını yedik aslında. Biz gerçekten şunu düşündükçe çok şaşırıyorum. Bir bardak sade kahveyle 10-12 kilometre yol yürüdüğümüz zamanları biliyoruz. Ve ilk defa duyan biri nasıl yani, ne alaka, hani aç aç mı dediğini, evet biz aç aç yaptık. Aslında yiyeceklere çok fazla anlam yüklediğimiz için, bir çikolata gördüğümüz zaman gözümüzden kalpler çıktığı için bu duruma geldik. Sevdiğimiz şeyler bize gerçekten çok zarar verdi. Bizi sevdiğimiz şeyler aslında bu hale getirdi. Bundan sonraki süreçte sevmek sevmemek meselesi değil, ihtiyacım olan ve ihtiyacım olmayan olarak yiyecekleri ayırdığımız zaman kilo vermeyi başarabiliyoruz aslında. Burada hiç tanımadığınız, hiç bilmediğiniz kültürdeki insanlarla aynı ortamdasınız. Ve ilk başta evet çok zorlanıyorsunuz çünkü hepiniz farklı düşünüyorsunuz, hepiniz farklı konuşuyorsunuz. Ama bir yerden sonra aslında bu size çok fazla şey katıyor. Çünkü saygı duyuluyorsunuz, saygı duyuyorsunuz. Farklı insanlardan farklı şeyler öğreniyorsunuz ve siz de muhakkak birilerine bir şeyler öğretebiliyorsunuz kendinizden. Ben buraya geldiğim için gerçekten çok mutluyum. Diyorum ki keşke daha önce burayı bulabilseydim ve daha önce gelebilseydim. Keşke 2 ay değil de 12 ay kalabilsem. Gerçekten burayı çok sevdim. Buradaki herkesi çok sevdim. Başta Yusuf Hoca olmak üzere Serkan Hoca, Merve Hoca, Kadir Hoca ve Gönül Abla. Gerçekten buranın olmazsa olmazı hocalarımızdır. Onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama en başta ağladığımda da, hunharca güldüğümde de, en moralimin düştüğü anda kalk ne yapıyorsun sen, bu sen değilsin diye beni motive ederek bana hayatımdaki en büyük rol model olan Yusuf Aygün'e buradan çok çok teşekkür ediyorum. Eğer gerçekten fırsatınız varsa ve gerçekten zayıflamak istiyorsanız, sadece zayıflamak değil, fit bir yaşam, sağlıklı bir yaşam ve kafanızdaki bazı yanlış düşüncelerin doğruya evrilmesini istiyorsanız buraya kesinlikle gelmenizi tavsiye ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Ben bu işi yaptım hoca.